Oğul yetiştiren her anne bu altı şeyi bilmeli. bir. Oğlunuzu aşırı koruyup kollamayın. Risk alma, sorun çözme ve bağımsız düşünme becerileri gelişsin. Oğlunuz hayatında bazı riskleri deneyimlemeli ve bu risklerle nasıl başa çıkacağını öğrenmelidir. Ona kontrollü ve güvenli bir şekilde risk alma fırsatları sağlamak cesaretini ve kararlılığını geliştirmesine yardımcı olur. Bu beceriler oğlunuzun akademik, sosyal ve mesleki hayatta başarılı olmasına katkı sağlar. iki. Oğlunuzun her dediğini yapmayın. Sorumluluk almayı bilsin. Oğlunuzun hayatta başarılı olabilmesi için sorumluluk alma yeteneğini kazanması hayati önem taşır. Anne olarak oğlunuzun hayatını kolaylaştırmak ve onu korumak istiyorsun. Ancak her zaman onun adına her şeyi yapmak onun sorumluluk alma becerisini engeller. Oğlunuzun yaşına uygun şekilde günlük hayatta küçük sorumluluklar almasına izin verin. Kendi işlerini yönetme becerisi gelişsin ve bu da onun bağımsızlığına katkı sağlasın. Başkalarının ihtiyaçlarına da saygı duysun. üç. Eşinizi oğlunuza şikayet etmeyin. Onun değer duygusunu olumsuz etkilemesin. Eşinizle ilgili negatif konuşmalar oğlunuzun kendi yeteneklerine olan inancını azaltır ve kendini yetersiz hissetmesine yol açar. Babalar çocukları için önemli bir rol modeldir. Babaların çocuklarıyla bağ kurması çocuğun özgüveni ve kimlik gelişimi için oldukça önemlidir. Siz kendi ilişkinizin sorumluluğunu alın. Oğlunuz babasıyla sağlıklı bir bağ kurabilsin, özgüveni gelişsin. dört. Ömrünüzü, hayallerinizi, yaşanmamış hayatınızı büyüdüğünde tahsil edilmek üzere oğlunuza yatırmayın. Oğlunuz kendi benzersiz kişiliğine ve ilgi alanlarına sahip bir birey olsun. Onun büyüme sürecinde kendi hayatını şekillendirebilmesi için özgürlük ve bağımsızlık vermek önemlidir. Annenin kendi yaşanmamış hayallerini veya başarısızlıklarını oğlunun başarmasına dayatması, onun gerçek özbenliğini keşfetmesine engel olur ve kendi hayatlarını yaşamalarını zorlaştırır. beş. Mutsuz fakat çocukları için saçını süpürge eden anneyle büyüyüp onu kurtarması beklenen oğul rolünü ona vermeyin. Anne-oğul ilişkisi çocuğun bağımsızlık ve ayrışma sürecine de dahil olur. Zamanla çocuk bağımsız bir birey olmaya doğru adımlar atsın ve kendi hayatını yönlendirmeye başlasın. Bu süreçte anne olarak destekleyici bir rol oynayın ve oğlunuzun kendi yolunu bulmasına izin verin. Aile kurduğunda ayrışabilsin, eşiyle sizin aranızda kalmasın. altı. Sizi güçlü, kendine yetebilen bir anne olarak görsün. Kendine yetebilen bir anne kişisel sınırlarını ve ihtiyaçlarını da gözetir. Bu oğul için diğer insanlarla ilişkilerinde de önemli bir örnek teşkil eder. Oğlunuz annesinin sınırlarını gözlemleyerek kendi ilişkilerinde sağlıklı sınırlar koymayı öğrensin.
Kendi mutluluğunun sorumluluğunu alsın. Başka videolarda buluşmak üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Hoşça kalın.